Rotamızı belirledik, 40 kilometre. Fajüs, sana çok teşekkür ediyorum. Güzel bir vakit geçirdik ama şimdi artık yola çıkma zamanı. Demeden önce kanala tekrardan hoş geldiniz efendim. Hele şükür be, çok şükür normal bir benzinliğe gidip normal Almanya'dan alışmış olduğum gibi sorunsuz bir şekilde mazot alabildim. Bunu başarabildim. Hedefimize 20 kilometre kaldı. Birazdan hedefimize görüşürüz.
Les jeux d'argent et de hasard peuvent être dangereux, perdre l'argent.
Ya bunlar bu dili yazarken kafaları iyi miydi acaba? <laughs> Acayip tuhaf konuşuyorlar.
Seulement 5,95 €.
Attention. Evet, yeni yerimize gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İlk başta her zamanki gibi ben şöyle kendime o Türkiye'deki gibi kasis kaynıyor Fransa'da. Kendime şöyle güzel bir yer bulayım. Evet, şimdi biliyorum çok şaşıracaksınız. Yeni yere geldik dedim. Ondan sonra radikal bir karar aldım ve tekrardan Almanya'ya doğru şu anda yolculuğum devam ediyor. Neden dönüyorum derseniz arkadaşlar, ben Türkiye'ye gitmek istiyorum. Gerçekten Türkiye'ye gitmek istiyorum. İçimin çenesinden bıktım, o yüzden gideceğim arkadaşlar. İlk başta Almanya'ya gidip aracı bitirmem gerekiyor. Ruhsatımı almam gerekiyor. Ondan sonra kısmet olursa inşallah Türkiye'ye doğru yolculuğum devam edecek. Biraz zaman alacak, aracı bitirmem vesaire bilmem ne derken tabii ki yapım aşamasında karavanın geri kalan kısımları bitirme olsun, işte malzeme alma bilmem ne, bunları da tabii ki tek tek sizlerle paylaşacağım. Ruhsat sürecini de paylaşacağım. Ondan sonra tabii ki yolculuğu da paylaşacağım. Bu biraz belki 3-4 bilmiyorum 5-6 video sürecek. Bilmiyorum ne kadar süreceğini. Dua ederim çabuk bitsin. Yani inşallah çabuk biter. Her şey çabuk gelişir ve ben de artık şu içimin sesine, çenesinden kurtulurum ve ülkeme kavuşmuş olurum. Evet, ben şu anda halen de Fransa'dayım. İsviçre'ye çok yaklaştım. Zannedersem bir 50-60 kilometre var herhalde. Almanya'da şu anda tekrardan Lörrach'a gidiyorum. Orada bir park ettiğim yer vardı. En son park ettiğim yer. Orayı kayıtlamıştım zaten navigasyona. Orada iyiydi. Rahat uyumuştum. Orada bir kalırım. Ondan sonra devam ederim. 4-5 saat araç kullandım. Şimdi dinleneceğim. Bir kahve yaparım. Biraz da çöp atarım. <laughs> Bardağı ne yapmıştık? Kupamız şurada. Çaydanlığımızı alalım. Yolculuk yapmadan önce her şeyi topluyorum, kaldırıyorum. Şangur şungur düşüp duruyorlar. Şunu da inşallah hemen. Gel küçük. Bir anda karar verdim. Ben nereye kadar bunu uzatacağım? Yollarda da yapma. Yani yollarda yaparım dedim karavanı vesaire. Yapsam bile eninde sonunda ruhsat için almaya geri geleceğim. 2 haftadan fazla bir zaman güzel Fransa'da vakit geçirdik. Ha, bir daha Fransa'ya gelir miyim? Şöyle gelirim. Otobandan giderim. Kesinlikle otobandan. O da tabii ki çok pahalı. Onu da biliyorum.
Şöyle 3 kilometre zaten 1.80 mi ne vermiştim. Bir ara girmiştim çıkmıştım. O parayı vermeye razıyım. Neden razıyım derseniz Fransa'da hissedilen her kilometre başına bir ada trafiği var. Güneyi gerçekten öyle. Sürekli ada trafiği, sürekli vites küçül, tekrardan işte gaz ver, sürekli yakıyor, yakıyor, yakıyor araç. Frenlere zarar veriyorsun, sürekli dur kalk, şanzıman, debriyaj, her şeye zarar veriyorsun böylece. Ver parasını kardeşim, git otobana, tamam pahalı. Hatta bir Almanla tanışmıştım ben. 100 kilometre 100 euro verdim demişti, böyle abartılı bir şekilde söylemişti. Gidemiyorsun arkadaş. Saatlerce yoldasın, sürat de yapamıyorsun. Ondan sonra başlayalım kesmeye, biçmeye, karavanı yapıp bitirmeye. Vallahi o günü sabırsızlıkla bekliyorum. Gerçekten şöyle karavan tamamen ruhsatını aldığım gün, cebime koyduğum gün direkt çıkıp yola çıkacağım ben. Alışveriş alışveriş yapacağım. Direkt gazlar. Fransa'da geziyorum, işte şehirden şehire gidiyorum, ne bileyim ilçeden ilçeye gidiyorum, bakıyorum. Sürekli kafam hep Türkiye'den kıyaslıyor. Sürekli kıyaslıyor. Artık dedim oğlum senin kafana ne oldu böyle? Vallahi geleceğim çünkü ben de çok istiyorum arkadaş. Çünkü burada hiçbir yerde sucuk bulamıyorum. <laughs> Ya vatan gibisi yok arkadaşlar harbiden. Bazen böyle oluyor bende, böyle radikal tak diye böyle şalterler atıyor, radikal kararlar veriyorum. Ondan sonra bazen pişman oluyorum, bazen gerçekten iyi yaptım diyorum vesaire. Çoğu zaman iyi çıkıyor çok şükür. Çünkü bir rahatsızlık duyuyorum. Geziyorum, tozuyorum, çok güzel ama sürekli bir şey de varsa, böyle bir içinden böyle bir şeyler gıdıklıyorsa demek ki de kulak vermek de lazım. Neyse ben biraz dinleneyim, ondan sonra devam edelim yolumuza. Yol acıktırıyor canım. Karavan içine gerekiyordu. Mecburi olan yatma yeri o var. Oturma yeri onu yapmam gerekiyor. Duş mecburiyeti yok. Yemek pişirme mecburiyeti var. Yani tüpün olacak veyahut da elektrikli olacak, bir de sabit olacak. Akşam şöyle kafada gezerim, planını yaparım. İşte masraflar ne kadar vesaire. Google ile yaptı yapacağını dedi ki abi dedi yol boyunca dedi, orman görmek ister misin? Sormadan böyle yönlendirdi. Kardeşim bu ne ya? Kilometrelerdir orman içerisinden geçip duruyorum. Normal yolunuz yok mu? Ağaç görmekten ormanı göremiyorum. Çok uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra neyse ki yerimize tam 6 kilometre kaldı. Şu anda St. Louis'deyim. 1-2 kilometre sonra zaten Almanya'ya gireceğiz. İş çıkışı trafiği karşılıyor maalesef. Şu köprüyü geçtiğimiz zaman Almanya'ya girmiş olacağız. Lamba da yandı. <laughs> Ancak Almanya'ya kadar yetti. Nehrin yarısını geçtik, Almanya'ya girdik. Deutschland, welcome. Ben bir yerime gideyim de sonra bir akşam yemeği hazırlamam lazım. <clears throat> Almanya soğukmuş. Geldiğim yer 2 gün önce. Dün yola çıkmıştım. Evet, 18 dereceydi. Neyse canım, bahar geldi ya sonuçta artık buralarda ısınmaya başlar. Şurada bir market var. Markete doğru bir gideyim. Küçük bir şey alayım. Sonra tekrar karavana. Valla bulunduğun ülkenin dilini bilmek çok önemliymiş ya. Çok rahatladım gerçekten de. Nereden çıkacağım ben şimdi? Bir de konuşmayı da özlemişim. Kasaya yine neredeyse sohbet edeceğim yani. <laughs> Efendim şimdi tavuğumuzu aldık. Şimdi bir yapalım, yiyelim. Hadi bakayım. Canım evim benim ya.
Hemen özlüyorum. He. Uzun zamandır alamadığım iki şey. Tamam, tavuk mavuk aldık yedik ama şu pudingden hiçbir şekilde bulamadım. Bir de Frischkäse. Sabah kahvaltısı. Ve tavuk. Burada fiyatları iyi bak, 4.89. Ben 6-7 euro falan arasında veriyordum Fransa'da. Şimdi vakit kaybetmeden hemen şöyle bir akşam yemeğimi yapayım. Bayağı da video işim var. Öyledir öyle, derdini söyle, arayıp da bulamazsan. Vallahi yemekten önce şu tadına bakayım ben bir ya vallahi. Özlediğim tat. Oo, çok güzel. Her yerinden şişirilmiş puding. Duramıyorum. Yemeğe başlamaya öyle acayip üşeniyor. Bir yorgunluk var, anlatamam. Bugünü de burada geçirelim. Ondan sonra yarın tekrardan yola koyulalım. Sonra başlasın projemiz. Arabaya taş koydum, civanım, arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum civanım. Bıçak nereye son? Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız. Bunları böyle jülyen jülyen keseyim diyorum. Tamamdır, bu oldu. Şimdi elimi mecbur yıkayacağım yine. Şöyle zeytinyağını bunun içine dökeyim. Daha iyi karıştırıyorum o zaman. Bu çok oldu. Ay, tavuğa tuz koymadım ben. Hay anasını ya. Hay Allah'ım. Biraz zor oluyor ama oluyor. Daha önce de yaptım. Dönme dolap gibi döndüreceğim. Biraz da burada karıştırırız. Yuu, politik söylemlere bak. Oy vermezseniz bacağınızı kırarım diyor. <laughs> Şu seçimler de bitse de bir kurtulsa artık şu insanlar ya. Sanki böyle Türkiye'de hiç seçim bitmiyor. Sürekli bir seçim var havası var böyle, değil mi? Açlık başımdan duman. Nar gibi kızarmış bunlar. Ne güzel olmuş. Hadi hep beraber afiyet bal şeker olsun. Dakika bir gol bir, almaya gelir gelmez yağmur ve fırtına. <laughs> Bayağı bir kafa şişiriyor yani. Umarım sabah iyi olur. Sabah görüşürüz. Herkese hayırlı sabahlar. Hafiften bir güneş var. O şaka güneşi. Bakmayın öyle olduğuna. Bütün gün kapalı gösteriyor yine. Evet, şöyle bir kahvemi içeyim. Ondan sonra tekrardan yola koyulmam gerekiyor. Çünkü önümde daha ne kadar 300 kilometre yakın bir yol var. En geç yarım saat 9'da çıkarsam 4-5 saatte bitiririm. Ondan sonra bugün cumartesi efendim Bauhaus kapatmadan da malzeme almam gerekiyor ufak tefek. Ya şöyle hesabını falan da yaptım yani. Dedim ki ben dedim hiç öyle multiplex'ten falan uğraşmayayım. Çünkü benim en önemli şeyim bir an evvel ruhsatı almak, ondan sonra yallah Türkiye. O yüzden düşündüm ki OSB Platin, OSB şeyler, tahtalar çok daha ucuz. Şu bölgeyi halletmem gerekiyor. Kısacası en hesaplısı, en ucuzundan yapmam gerekiyor. Sadece ruhsatı almak için. Yani tek amaç bu. Yani düşüncesi bile güzel, heyecan veriyor böyle insan, yani içime böyle mutluluk veriyor gerçekten de. Ay yine Türkiye'ye gideceğim falan. O düşünce bile şu anda bana gerçekten huzur veriyor. Belki bir ay, belki iki ayım tekrar Almanya'da geçecek. Kapalı hava, güneş göremeyeceğim, yağmur vesaire, bunu alacağım, stresi gireceğim mesela ama bir amaç var, bir hedef var. Bu hedef doğrultusunda da biraz da moral olacaktır diye düşünüyorum. Yani şimdi bir de tabii ki karavanla da uğraşacağım vesaire. Belki de o kadar sürmeyecek, belli olmaz. Yaptığım videolarda izlendiği zaman bu da tabii ki büyük bir motivasyon verir. Yani siz motivasyonu sağlamış oluyorsunuz. Bunun için de çok ama çok teşekkür ediyorum. İnşallah her şey çok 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 daha güzel olacak. Bakalım. Hani şu karavanımızı bitirelim. Yola koyalım artık. Evet, küçük bir mazot molası. Hiçbir sorun çekmeden mazot almacalar. 1.70. Alarm hadi. Ya canım bu tablet listeli yoktu ya. Normalde hep olurdu. Kahvaltımızı artık yolda bir yerde yaparız. Bundan sonraki duruşum nerede olacak? Memmingen'de olacak. Direkt Bauhaus'ta. Evet, bir kahvaltı molası vereceğim. 180 kilometre yolumuz kaldı. Tost yapayım, doğru. Allah, dünden kalma pudingi varmış. <laughs> Bir tereyağı, Fransız sosisi. Şöyle peynirli tavuk. Şöyle bir yapalım. Sonra bir de böyle bir yapalım. Yaparım bilirsin. Dilim göz kara diliyim. Hı? Aha, telefon çalıyor. Oğlum arıyor. Efendim oğlum. Kahvaltı hazırlıyorum oğlum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de evden çıktım işte, ofise gidiyorum.
Nihai çıkış mı?
Nihai çıkış evet. Eşyaları dün gece hazırladık.
Zonguldak'ı kapattın mı şimdi?
Evet.
<laughs> İyi oğlum, hayırlı olsun. En nihayetinde Memmingen Bauhaus'a gelmiş bulunmaktayız. Acayip yorgunum. Tabii bugün bir şey yapmam da. <laughs> Yorgunum çünkü. Şimdi içeri girmeye bile üşeniyorum. Evet, önce bir çıtalarımıza bakalım. Neredeydi onlar? İlerideydi. Kaç oluyordu onlar? 3'e 17 mi? Öyle bir şeydi. Ha, bunlar zaten. Evet, 17.36. Aynen. Şunlardan ama ne kadar lazım? Hiç ölçü de almadım ben şimdi ya. 2.64 bir tanesi. 2 metre olanlardan. Okey. Kaç tane gerekir? Hesaplayayım bir. Hesaplayayım için.
Ne yapayım? Ben şöyle bir 4 tane alayım. 4 tane muhtemelen yeter, fazla bile. Bu nasıl? Bu düz. Bu bir. Bu da düz. İyi. Bunun şaftı kaymış. Tamam, bu da fena değilmiş. Şimdi OSB plakalar. Okey. 2 metre 6,25 12'lik. Bana ne lazım? 70 genişlik olacak. 7'şer santim yükseklik. Bu yetiyor. Tamam. Ulan kıymetler var. Allah kahretsin. Gel lan. Bu neden ince alıyor? Normalde kırılır bu aslında. Ama işte bunu güçlendireceğim. Şimdi kasaya, ondan sonra öbür tarafa. Tabii bir tane yetmiyor. Ben yanlış hesapladım. Kenarlarını da kapatmam gerekiyor. O yüzden iki tane gerekiyor. Şu ikinciyi de alayım da sonra öbür tarafa geçeyim. Evet, şimdi bunları bunun içine kırmadan, ezmeden bir şekilde koymam lazım. Uf, o ne be, kapkara bulutlar var. Abo. Çok fena gözüküyor. Uzunlamasına koymam lazım. Okey. Ben şunları bir yerleştireyim, sonra karşı tarafa geçeceğim. Bir de şöyle 80'e 60 plak aldım. Oturma grubun karşısında bir masa, menteşeler, işte mıknatıs vesaire. Birkaç gün uğraşırım artık. Geldi şimdi buranın havasını haftalarca çek bu karını. Ne kadar çabuk yaparsam o kadar hızlı bir şekilde de Türkiye'ye gitmiş olacağım. Yuhuu, havaya bak be, çılgın. Nereden nereye geldik ya, iyi mi? Ah Temel ah. Deniz kenarında sink atarken şimdi yağmurlu havanın, kapalı soğuk havanın içine dalıverdim. Seninki de akıllı canım. Efendim herkese buz gibi bir pazar sabahından günaydın diliyorum. Şu an için arabamın, yani karavanımın içi 4.1'de, bak 4.0'a düştü. Acayip soğuk. Ama soğuk mu hiç önemli değil. Projeye başlayacağız çünkü. Efendim öncelikle şu alanı bir boşaltmam gerekecek. OSB'leri çıkartmam lazım. Oturma grubunu yapacağım yer. Buraya boşaltacağım. Yani işe başlayalım. Düşünüyorum da nereden başlasam diye. Çok soğuk. Eldivenimi yaptım. Sonra hareket edelim. Tabii şimdi burada ufak bir problem var. O da maalesef ben ısıtıcıyı bağladığımda ters bağlamıştım. Onu şimdi düzeltmem gerekecek. Aşağıdan da müdahale etmem lazım. Yani ısıtıcıyı olduğu gibi sadece çevireceğim 180 derece. Çevirmek için de tabii ki alttan şimdi egzoz ve hava bağlantısı olan yerleri sökmem lazım. Yani biraz yerde çalışacağım birazdan. Başlayalım. Şu egzozun kafasını sökmem lazım. Daha sonrasında borular çıkması lazım. Sonra yukarı çekeceğim. Buradan hemen çıkacak mı acaba? Çıktı.
Ah, harika. Sen de gel oğlum. Şimdi şu var. Açalım. Oğlum sabah sabah beni uğraştırmazsana. Çık işte. Uyuz. Bir söktük. Efendim şimdi çık lan. Hoppa, tamamdır. 180 derece çevirelim. Sen şöyle. Sen de gir oğlum hadi. İki tane elim var, ne yapacağım şimdi? Küçük bu büyük delik. Şayse. Şimdi aklıma bir şey geldi ama inşallah olur. Şu parçanın ucuna matkabı bağlayacağım. Bunun etrafına da zımpara kağıdı. Şöyle 60'lık sert. Bakalım ne kadar yiyebileceğiz. Olur gibi ya. Olacak gibi, bilmiyorum, bakalım. Evet, şu deliği büyüteceğiz. Bakalım olacak mı? Bir bakalım ve... Aha. Az daha. <laughs> Oluyor oluyor. Arkadaş niye bu kadar zor bu işler ya? Aa, yine aşağıya in, alttan çek. Evet, şimdi kesme biçmeye sıra geldi. Isıtıcıyı yerleştirdim. Güzelce bağladım. Altından da güzelce macunları sıktım. 1200 dereceye kadar tutan macun. Özel zaten şeyler için yapılmış. Yani soba kenarı falan yapmak için, şömine kenarları için. Şöyle hızlı hızlı yapalım. Çok şükür parçaların hepsini kestim. Evet, şu anda kollarım acayip ağrıyor. Makinenin de tam son parçada, son 10 saniyede bir akü bitti. Neyse iki aküm vardı. Kısa bir mola vereceğim. Ondan sonra oturma grubu haline getirmem lazım. Şimdi saate bir bakayım ben. Kahvaltı da yapmadım. Bayağı da acıktım. Saat 11 olmuş. <laughs> Yani bu ne demek oluyor? Ben kahvaltı yapacağım şimdi. Fransa'da 3 gün önce aldığım baget duruyor daha. Tereyağsız olmaz tabii ki. Oh. Frisch Käse. Vay. Neredeyse 3 haftadır yememişim. Oh, kokunu seviyorum senin ya. Harika bir şey. Oh mis. Yallah.
Tamam, ben şimdi burada hemen kahvaltımı yapacağım, sonra devam edeceğim. Efendim herkese afiyet bal şeker olsun. Efendim proje nasıl olacak acaba diye merak edenleriniz olursa şöyle bir 3 boyutlu bir tasarlamasını yapmıştım ben dün akşam. Açılsa inşallah göstereceğim de. Hadi be dostum, hadi 2 saat ne yapıyorsun ya? İnternet mi yavaş yine? Evet, şöyle olacak. Şu üst kapak böyle yukarıya doğru açılacak. Şurası zaten ısıtıcı deliği. Masanın da şöyle kenarını keseceğim hani rahat geçebileyim diye. Şöyle 80'e 50. Altında da şöyle bir tahtanın bir ayak. Bu görseli gerçeğe çevirmeye çalışıyorum. Gazamız mübarek olsun. Kahvaltımızı yaptık. Çok şükür karnımız doydu. Şimdi tekrardan hızlı çekim işe koyalım. Hadi. Oturma grubunu bitirdik. Nasıl oldu? Dediğim gibi en ucuz malzemeden yaptık ama oldu. İş görüyor. Şöyle içeride bayağı bir yer var. Menteşeler böyle maalesef dışarıdan gözükecek. Üstüne zaten şey girecek. Süngerler geldiği için sorun olmayacak. Neredeyse bitti. Neden neredeyse? Şu bunun üstüne oturduğu zaman burası çok sağlam değil. O yüzden altına şu çıtalardan şöyle 4-5 tane, şöyle 1, 2, 3, 4 tane koyduk mu ondan sonra burası da sağlam olmuş olur. Şöyle bilerek çıkıntıyı bıraktım hani rahat açabileyim diye. İnce aldım bir de 12 milimlik aldım. Dediğim gibi sakın bana kızmayın, yadırgamayın. Benim biliyorsunuz amacım belli. Bir an evvel ruhsatımı alıp yallah Türkiye'ye gitmek. O yüzden paramı da çok fazla çarçur edemem daha doğrusu. Tamam işte oldu kardeşim, oturma yeri yaptık. TÜV bunu kabul etmese kavga ederim. Şimdi ısıtıcının tam ortasını bulmam lazım. Çok şükür oturma yeri bitti. Yeni yerimiz burası. İçinde de ısıtıcımız saklı. Yere de güzelce stabile edildi. Dört bir noktadan şu güçlendirmeler de işe yaradı gerçekten. Çok fazla bir esneme yapmıyor. Okey. Bu taş gibi oldu artık. Şimdi efendim sıra geldi masamıza.
Hele şükür be. Vallahi hele şükür. Ama acayip yorucu bir iş. Aşağı doğru artık inebiliyor. Ve altına bir mıknatıs koyduğumuz zaman tak diye orada yapışır. Ama şimdi bir ayağını yapayım. Ayağını da tabii ki sabitlemem gerekecek. Bunu aşağıya salar mıyım? Bilmiyorum. Ben şu ayağı bir keseyim. Masanın altına bir monteleyeyim. Monte ediyorum. Sonra hep beraber oturuyoruz. Evet, masamız da bitmiştir. Şöyle bak. Ütükten geçer canım. Yere sabitledim. Tamam ya. Biraz daha karavana benzedi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Super Thanks'ten ve PayPal'dan yardımcı olan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hayata olumlu, bomba gibi bakın ve hoşçakalın. Bir o kadar da işimiz var. Çünkü her şeyi toplamam lazım, yerleştirmem lazım. Daha bayağı işim var. Hadi başla.